Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta bildiğiniz üzere ben daha önceden bir tane şey modu göstermiştim size. Bir tane zırh modu böyle ilk başlarda. Onun böyle daha güzelini buldum şimdi. Yani böyle yapılan, böyle craft olan. Açıklama kısmından linkini bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. MCPEDL ve Mediafire olarak bırakacağım. İki tane Mediafire linki bırakacağım. İkisini de indirmeniz gerekiyor. Bunu bazı çoğu videomda söylüyorum. Ondan sonra MCPEDL olarak da vereceğim. Siz MCPEDL'i bakmak için böyle craft'ı falan benim göstermediklerime bakmak için girebilirsiniz. Zaten MCPEDL'nin üstüne daha fazla bilgi yazıyorum. Ondan anlarsınız zaten. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar 235 abone olduk. Sizlere çok çok teşekkür ederim. Şimdiki hedefimiz 240. Bu yolda yardımcı olan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yani diyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Biz de büyük bir aile olacağız. Buna inanıyorum. İnanacağım da. Yani olacağımıza inanıyorum. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle bir crafting table almak istiyorum. Böyle yapımını falan biraz göstereceğim. Ben biraz baktım. Biraz da benden bakın istiyorum. Hemen şöyle bu şey modlar yatağın tekstürünü bozuyor ya. Hep bütün modlarımda böyle oluyor. Yani bu sadece bu moda özel değil, haberiniz olsun. Yatağı yere koyunca böyle gözükmüyor. Normal yatak gibi gözüküyor. Siz ona fazla aldırış etmeyin. Fazla aldırış etmeyin. Bunların yapımı falan hepsi var zaten. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü kılıç, altın elmalarımız falan var. Bunları madende bulabilirsiniz. Hatta birazdan bakarız. End'de de olanlar varmış. Şimdi hemen ağlayan obsidyenimize bakalım. Gördüğünüz gibi kılıcı. Ondan sonra kazması. Kılıcı kaç vurmuş? 10 vuruyormuş. Bir keskinlik 3'e değer galiba diye biliyorum. Keskinlik 3 oluyor herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum. Galiba öyleydi. Neyse, sonra burada Nether varmış. Nether'ın hepsinin yapımı var arkadaşlar. Yapımı olmayanın yok. Mesela şöyle hatta bir tane çubuğu keşke atmasaymışım. Hemen şöyle bir çubuk koyalım şuraya. Ondan sonra şurada cevherlerimize gelelim. Kuars mesela. Gördüğünüz gibi kuars kılıç. Ondan sonra arkadaşlar diyelim kuars kılıcı yaptık. Şöyle bir şey yapabiliyoruz. Hangisiyle birleşiyordu hatırlamıyorum ama bu ne? Diamond Quartz. Mesela gördüğünüz gibi Quartz kılıcı yaptınız. Bunu daha da güçlendirebiliyorsunuz. Diamond alıyorsunuz yanına. Bir dakika, niye olmadı? Diamond Quartz yazıyordu orada. Diamond Quartz yazdığına göre Diamond oluyordur diye biliyorum. Bir dakika. Diamond Quartz Sword. Evet, Diamond'ı yanına koyunca Diamond Quartz Sword. Acaba şey de mi gerekiyor?
Aa, gitti. Çubuk gitti yine ya. Bir dakika. Bu 8 vuruyormuş. Ne kadar az vuruyormuş lan. Bu kaç vuruyormuş? 14 vuruyormuş bu tek başına lan. Lapis de diye birleşiyor diye hatırlıyorum ama bir bakayım lapis nerede? Bunların işte böyle birleştirebiliyorsunuz. Vereceğim linkte MCP'de hepsi var. Adam maşallah bayağı uğraşmış bu mod için. Orada indirmenizi tavsiye ederim. Ben lapisi bulamadım lan. Lapis nerede? Burada mı oluyordu lapis? Ha, buradaymış, tamam. Lapis de birleşiyor diye hatırlıyorum ya. Bunun birleşiyor ama ben hatırlamıyorum hangisiyle birleştiğini. Neyse ya, bunlar birleşiyor. Siz bakarsınız, inanmayanlar belki vardır da. Şimdi magmayı yapalım. Magma. Magma diyorum ben bunu. Şöyle zırhı bakalım var mıymış. Ağlayan obsidiyenin zırhı yok mesela diye biliyorum. Gördüğünüz gibi magma şeyi, pantolonu, chest plate'i, ondan sonra başlığı, ondan sonra bir de pantolonu. Pantolonu. Böyle pantolon böyle, ayakkabı böyle yapılmıyor değil mi? Ayakkabı nasıl yapılıyordu lan? Ayakkabının yapılışını unuttum. Böyle yo. La, ayakkabı nasıl yapılıyordu lan? Ha, şöyle, bir dakika, şimdi hatırladım. Aynen. Unuttum bir an. Hemen şunları hatta şöyle de giyebiliyoruz. Bir dakika. Giydim. Giymedim mi lan? Ay, giydim şu an bunu. Sol üstten bakıyorum arkadaşlar. Siz de oradan bakabilirsiniz. Hatta bir de şöyle göstereyim bakalım böyle giyiliyor muymuş. Böyle de giyiliyor zaten. Bu az bir şey elmastan bir tane küçükmüş. Özellik vermiyor bu ama bak şeyde yanacak mıyız? Lavda yanacak mıyız? Önce onun bakalım. Lav alalım şöyle, lav lav. Burada değişik şeyler var. Hatta ne olur ne olmaz diye şu şey, Piglin totemi diye bir şey var. O Minecraft'ta gelen bir şey değil. Bu modla gelen bir şey. Haberiniz olsun. Şimdi buna bakalım. Lav nerede? Lav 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 lav. Lav, evet. Şöyle bir Survivor'a geçelim. Game mode. Arkadaşlar, cuma günü şey modu çekmeyi düşünüyorum. Süper kahraman modu. Ama belki böyle garantisini vermiyorum da. S. Garantisini vermiyorum ama çekebilirim. Survivor'a geçtik. Şöyle hemen lavımızı koyalım. Bakalım. Lavda yanıyoruz. Bu biraz saçma olmuş aslında lavda yanmamız. Bakalım bu totem ne işimize yarıyormuş. Şunu at ya. Bu totem neymiş bakalım. Totem hiçbir şey değilmiş. Bu ne arkadaş ya?
Lavın içinde yüzmeye çalışmışım. Gemi dedi. Özellik veren tabii ki de var arkadaşlar. Bir dakika. Ben hatta böyle craft'ını göstermeyeceğim. Siz zaten bakarsınız. Ben direkt modu göstereyim size şöyle. Mesela ametist var. Oo, bunun kaskı güzelmiş. Bir dakika, bunun bir zırhını giyelim bakalım nasıl verecek. Görünecek. Ametist çok güçlü oluyor ama bakalım burada öyle güçlü mü? Bildiğin kız şey yapmışlar lan. Bu güçlü zaten ya. Bu direkt full zırh yaptı bize. Bir dakika. Kılıçlarımıza geçelim böyle hiç zorlamadan direkt. Mama kılıç. Ondan sonra bu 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 Kuars karambit. Karambit de varmış. Bunların nelerde özellikleri yok. Ya da modu bazen kurduğunuzda bazı şeyleri sıkıntılı oluyor. Bence onun yüzünden arkadaşlar. Siz modu eğer böyle olmazsa bir daha kurun, eğer olmazsa demek ki böyleymiş. Aa, bu mama değilmiş zaten. Buymuş mama. Ama bence yine şey olmayacak da yani böyle sıkıntılar oluyor. Ben yani kendim de şey yapıyorum. Bazen modun bazı özellikleri çalışmıyor. Modu tekrar kuruyorum, o zaman çalışıyor. Mesela yumurtaların gözükmediği oluyor. Bazı şeylerin sıkıntılı olduğu oluyor. Siz bence onu yapın, eğer çalışmazsa demek ki tek attı lan. Gerçi tek atması normal ama yakmaması işte biraz sıkıntı. Lapis mi, kuars. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir kılıç işte, karambit marambit var. Ondan sonra kazmalarımız var. Ben Apple'lara geçmek istiyorum. Bakalım şeyler ne özellik veriyormuş. Bunu yiyorsunuz bu arada. Söyleyeyim de. Evet. Bulanıklık verdi. Yavaşlık falan verdi. Bu kılıçlar, bunu yiyorsunuz. Şimdi hemen netherite falan var. Bakalım bu Apple'lar neymiş. Evet. Ulan başım ne dönmüş. Öncelikle netherite Apple'dan başlayalım. Oo, cam falan veriyor. Şu yavaşlığı vermiyor bu arada. Hızı da vermiyor galiba. Hızı yok, hızı veriyor. Ne oldu lan, bir an hızlı geldi. Sınırsız değil değil mi? Değildir herhalde ya. Süt içelim, süt içelim. Sütü de yanımıza alalım ki diğerlerinin özelliklerini kolayca anlayalım. Süt nerede? Heh, şurada. Hemen şöyle sütümüzü içelim. Copper Apple.
Bu fazla bir özellik vermiyor zaten. Copper Apple'dan. Enderite, Netherite. Uuu, bayağı özellik. Zıplama desteği kaç mı? Bir dakika. Uçmayı kesemiyorum. Heh, tamam. Oo, bayağı zıplatıyor. Evet, bu da güzelmiş. Arkadaşlar, süper kahraman modu gelebilir. Ben beğendim açıkçası o kahraman modunu. Ben biraz baktım. Ama indirişini çözememiştim. Bu Apple'ı bu modda çözdüm o olayı. Bakalım şimdi bakacağız. Şimdi değil de yani şeyde bakacağız. Evet, bu da böyleymiş. Bakalım. Enchanted Diamond. Yani özellikleri böyle birbirine benziyor. Olukun gücü falan veriyor işte. Lapis falan. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani modda fazla bir şey yani dahasını bekliyordum ama bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Ben daha iyi olmasını bekliyordum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Cuma günü yeni video gelecek. Minecraft videosu. Arada bir çizgi film atıyorum. Yani fark etmişsinizdir. Yani iki tane attım şimdiye kadar ama ne olsun. Daha diyecek bir şey yok herhalde. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu en önemli şey. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Açıklama kısmında indirme linki.